Güzel bir müzik eşliğinde neye başlıyoruz? Bugün kaçakçı mıydı bunun adı, neydi? İşte böyle bir oyuna başlayacağız. Açık ben bunu ilk oynadığımda çok sevdim. Ama çok geç. Bir dakika. Katı falan. Şimdi oyuna kaç kişi oldu? Şimdi en son olarak kaç kişi oynuyor ona lan? Burası ne? Kabus modu yapma. <laughs> Maksimum 4 kişi oynayabiliyormuşuz. Şimdi oyuna iki tane map'imiz var. Ben girmiştim. Endless moda girmek istemiyorum tabi. Oyunda iki tane map'imiz var. Bir tanesi otel, öbürü de hastane. Ben niye zoom yaptım böyle? <laughs> Her neyse, başlayalım. Otelden başlayacağım. Ölürsek eğer hastaneye geçeceğiz. Hadi challenge koydum kendim. <laughs> Merhaba. What? Ve başladı. Gücü bodrumdan yeniden çağıracağız. Şimdi oyunu size anlatayım. Gördüğünüz gibi burada saklanma yerlerimiz var. Sadece burada değil tabi, öbür yerlerde de var. Buradan adamlar geliyor. Bize bir adam getirme sayısı veriyor. İşte 8 kişi getirdikten sonra gece bitecek. 3 gecemiz var. Kamerayı açmak istemiyorum çünkü size bir sürpriz yapacağım. Buradan gördüğünüz gibi bunu yenileyebiliyoruz. Sonra acil çıkışlarımız var. Bu acil çıkışlar şu namussuz anomaliler açıyor. Onları açmaması için bunlar kameralara bakacağız. İşte acil çıkışlara bakan kameralar var. Mesela burada. Bakacağız. Buradan namussuzlar bakıyor. Eğer çok fazla orayı açık tutarsak içeri giriyorlar. Ölmek zorunda kalıyor. <laughs> Geri nasıl dışarı çıkaracağız onları ben de bilmiyorum. Ama onları içeri sokmamalıyız. Bir de burada telefonumuz var. Eğer içeri bir anomaliyi soktuysak diye bunu arayıp anomali var mı diye sorabiliyoruz. Açmadım. Anomali kontrol etmek için merkeze ulaştınız. Anomalileri kontrol ediyor. Anomali sayısı veriyor bize 0. Ve sanırım o buraya girdiğinde onu yapmamız lazım. Tamam. Anomali bizi izleyecek. Bak şimdi. Jumpscare uyarısı vermek istiyorum ve sesi kısmak istiyorum. Lan! Hayır saymaz. Neden bana jumpscare attı o zaman? Oyuna ilk başladığımda kamerayı açtığım an biri bana jumpscare atmıştı. Bu niye atmadı? Burada gördüğünüz gibi çıkışlarımızı kontrol edebiliyoruz. Adam gelebilir mi? Merhaba. Tipini de göremiyorum ki kapar. Kanka sen geç.
İşte kapandı. That's not my neighbor gibi aslında bu da ya. Sadece anomali var. Bundan bahsediyordum. <laughs> Oyuna ilk girdiğimde direkt bana jumpscare atmıştı o. Merhaba. O dövme mi o? <laughs> Tamam, geç. Bir anomali testi yapayım mı? Anomali kontrol etmek için merkeze ulaştınız. Evet. Tespit edilen anomaliler sıfır. Anomaliler. Tamam. Hemen şunu yenileyelim. Buradaki kapıya bakan da bir kamera yok ya. Ondan nefret ediyorum bak. Ama benim nefret ettiğim şey şu. Bu kapı sürekli açık. <laughs> Merhaba. O ne biçim bu? Bir saniye. Efendim, bir saniye. Kapı açtılar galiba. Bizim buradaki kapıya bakan bir kamera olmadığı için sen de geç. Bizim buradaki odaya bakan bir bizim buradaki yere bakan bir kamera olmadığı için sürekli kendim kontrol etmem lazım. İlk gece sıkıntı değil. İlk gece de enerji bitmişti. Orada tırsım biraz. <laughs> Hop. Kontrol. Tamam. Merhaba. Sizin niye tipiniz böyle hanımefendi? Siz yüzünüzü düzeltmenizi öneriyorum. Evet, hanımefendiyi giderken izledik. Bakalım burası açılmış. Hayır. Bir şey yok, kamera yok değil mi? Yok. What? Anomalileri ölmek istemiyorum. Ne? Bir saniye, kapı açmadılar değil mi? Efendi, bir bekler misiniz? Tamam, ilk gece hiçbir şey sıkıntı değildir. O yüzden rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Ama şu jeneratörden nefret ediyorum. <laughs> Açın lan. Arama. Lobide kapı açık. Koş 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 koş. Bu da ikide bir bana jumpscare atmasa. Tamam canım. Ve başka bir yerde açılmış olabilir, o yüzden bakacağım. Tamam. Bu ikinci oldu yalnız. Bana bir kere jumpscare atmıştı, o sayılmaz. İzleyicilere yazık oldu. Kanka geç sen. Tipine bakacaksınız adamların. Eğer mesela bunun gibi tipi düzgünse eğer. Alacaksınız. Tipi düzgün değil mi? O zaman yürü git. Gözümün önünde açtı ya bir de. O ses neydi?
Hemen orayı bulmam lazım. Orası nerede? Oğlum orası nerede? İçeri girecek herif nerede? Burada. Dur bir dakika, sen ciddi misin? Yürü git. İşte tipi yamuk da onun, o yüzden. Aga oraya da bakan bir kamera varmış ya. Bu ses ne? Oğlum bu ses ne? Ben ciddiyim, kötü bir şey olacak gibi hissediyorum. O kötü şey de sensin galiba. Hop. Tamir ettik. Beyefendi siz de geçebilirsiniz. Sadece bir kişi kaldı. Bakalım. Açık bir yer yok. Bizim orayı da kontrol edelim yine de. Bazen burası açılmış gibi geliyor gelirken. Beyefendi tipinizi göremiyorum. Geçsin yine de. Ve de son kişiyi iyi almışım. Yeni bir bölge açılmış. Artık bir tane daha yerimiz var. <laughs> Yeni bölüm kilidi açıldı. Gece 2. Şimdi gece 2'de bir tane anomali içeri sokmuştum. <laughs> Kanka sen geç direkt. Bu sefer 10 kişi. Oo. O yeni açılan yer şurası mı? Oraya bakmayacağım. Yeniledim. Merhaba. Evet burası kapalı. Koş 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 koş. Think what? Bakalım 3 gece geçireceğiz burada. 3 geceyi de telaffuzlu atlayacağımı sanmıyorum. Geç kanka. Yerimde duramıyorum, onun ben de farkındayım. Çünkü çok tırsız. Sağ koridor. Burası mı? Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun? Anomalinin de yüzüne doğru ne bakıyorsun dedik ya. Tamam. Üçüncü gecede bunlar çıl. Sağ koridor. Bir saniye.
Şurası mı? Yok. Neresi? Şurası. Ne bakıyorsun? Hadi görüşürüz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş hop. İçeri girmedi değil mi o? Bir saniye. Ne demek kullanılabilir değil. Etmek için herkese ulaştım. Müsait değillermiş. 7 saniye sonra tekrar edeceğiz. Tamam. Ama ben tırsmaya başladım. O kapı kim bilir ne kadardır açıktı. Enerji hayır. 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 Patronun kullanabilir miyim? Evet. Bir saniye beyefendi. Allah Allah, neyse hiç anomali yok mu? Kontrol tamam. Geç kanka. Team review. Bir tane kapı açıldı gibi hissettim. Niye öyle hissettim ben? Oh, oyun bana bir şey oldu lan burada. Bir saniye hanımefendi, bir şey. Kamera niye yakınlaştı? Ana! İçeri girmiş. Evet, ne yapacaksınız? Ben sona erdi, güle güle. Ha, anomaliler temizledi ya. Anomaliler bizi öldürmüyormuş. Bize kalp krizi geçirtiyormuş sadece. Ben öldürüyorlar sanmıştım. Öldürmüyorlarmış. İçimden geçti gitti herif ya. Ay korktum lan. Bir sıcaklık geldi içime, niye? Kullanmak istiyorum. Raporsun. Boş ver. Canımı falan da götürmedi. Öyle geçip gidiyor bunlar. Aga tavana ikide bir kuş konuyor, yeter.
Bir saniye şuraya bak. Değil mi? Oraya da bakan bir kamera var galiba. Tamam geç ana. Allah Allah anomaliler. Ay ben seni. Lobi çıkışı. Koş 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 koş. Yemin ederim kalp krizi geçirdim az önce. Bence bu oyunu oynamayalım artık. Kalp krizi geçirdim oğlum, o ne? İlk baştan gelen öldürmekle bu niye öldürdü? He, bana bir söyler misin? Çık lan. He, beni niye öldürdü? Lan bir gel. Ya bir gel. Beni niye öldürdü bu? Arkada sarı sarı herifler doğuyor. Beni niye öldürdü bu? İlk gelen niye öldürmedi o zaman? Oyun bana açıklaman lazım. Bir şeyleri açıklama. Ve niye geri döndü? <laughs> Bana bir şeyleri açıklaman lazım. Bu niye öldürdü? Her neyse bu yakışıklı herife size görüşmek üzere diyoruz. Kanala abone olun. Uzun zamandır abone istemiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Her neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Lan kapat.